Herkese merhaba, podcast'imize hoş geldiniz. Ben Ice.
Ben Neptün.
Ben de N G. Ee, Podcast'in yapılış amacını az çok belki biliyorsunuzdur, belki bilmiyorsunuzdur. Herhangi bir, e, faaliyet halindeyken, araba sürerken, temizlik yaparken, yemek yaparken veya hiçbir sebep yokken, yani sadece dinlemek istiyorsanız arka planda ses olsun diye açabileceğiniz bir, e, ses kaydını bizim tarafımızdan dinliyorsunuz. Bu podcast'te, e, herhangi bir konuya bağlı kalmadan sadece muhabbet seyrinde neler konuşulabilirse onları duyacaksınız bizden ve bu sürecin olabildiğince öğretici olması gerektiğini düşünüyorum.
Evet.
<laughs> Bir şeyler katabilmesi lazım yani hepimize, değil mi arkadaşlar?
<chuckles> Sa-
<laughs> Bunda hemfikiriz.
Umarım, umarım öyledir.
Duyamıyorum sesinizi.
Ve <laughs> ve
<chuckles> Ee, bu podcast'in aslında nasıl ortaya çıktığından ben birazcık bahsetmek istiyorum. Ee, biz okuduğumuz bölüm dolayısıyla böyle sürekli grup ödevleri yapmak zorunda kalıyoruz. Ve bu, bu grup ödevlerini yaparken de saatlerce birbirimize maruz kalıyoruz. Saatlerce sohbet ediyoruz. Ee, böyle sohbet ederken, e, bunun çok sardığına karar verdik. Sonra böyle aramızda sürekli espri yapıyorduk. Hadi bir podcast açalım, esprilerimiz boşa gitmesin gibi. Daha sonra N G ve Neptün'le bir gün otururken ya bir anda dedim ki hadi
Ben oturmuyordum, yatıyordum.
tamam.
<laughs>
Evet. Daha sonra birden dedim ki hadi arkadaşlar şu podcast işini yapalım dedim ve biz iki saat içerisinde podcast nasıl yapılır, nasıl editlenir, nasıl yüklememiz gerekir? İki saat içerisinde hepsini hallettik ve böyle bir anda artık tamam ya bu işi biz yapacağız dedik. Çünkü hepimizin hayali olan bir şeydi ve neden yapmayalım ki, ne kaybederiz ki diye düşündük ve sonunda buradayız ve siz bunu dinliyorsunuz.
buna bunu, şunu ekleyebilirim belki. <clears throat> Bu podcast'i yapış motivasyonumuzda aslında herhangi bir resmi amaç bulunmuyor yani. Ee, çok ciddi bir sebep aramayın. Her hafta sizle etkileşim halinde anket soruları yayınlayacağız. Instagram'dan bunu görebilirsiniz. Es-, Instagram adresimizi de, e, şu an hangi podcast platformundan seyrediyorsanız oraya iliştiririz. Bunun dışında söyleyebileceğimiz podcast'in isim annesine bağlanalım.
Evet. Evet, Neptün, bize birazcık bahseder misin?
Evet.
Bu bir podcast değildir ismi nereden geldi ve kim tarafından geldi?
Evet, şimdi şöyle başlamak istiyorum. Ee, Ice'la N G ikisi konuşurlarken birkaç gün, e, podcast'in ismi hakkında düşünmüşler ve hiçbir şey bulamamışlar doğru dürüst. Ben de dedim ki siz dedim bu bir podcast değildir koyun dedim ve hemen hepimiz beğendik bu ismi. Bu ismin de bir aslında bir felsefeye dayanıyor. Ee, bu bir pipo değildir felsefesi var. Belki bileniniz vardır.
E, göstergeler aslında o şeyin kendisi değildir felsefesine dayanıyor genel olarak. Ben de dedim ki o zaman bu bir podcast değildir. Çünkü podcast aslında bu değil yani. Bir gösterge bu diye düşündüm ve isim de buradan doğmuş oldu.
Aslında bu bizim görselimize kadar, yani gö-, logomuz, temamız, yani ve hatta konumuza kadar birçok şeyin önderi olmuş bir fikir. Bu yüzden teşekkür ederiz buradan Neptün'e.
Evet. <chuckles>
Ben teşekkür ederim. <laughs>
Eee, podcast'imizin yayınlanma sıklığından bahsedebiliriz.
Konudan sonra...
Evet.
Evet. Bir dakika ama ilk önce şeyden bahsedelim mi? Konumuzdan. <clears throat> Ya konumuzu şöyle açabiliriz.
Ha, evet.
Konuklarımız olacak belirli haftalarda ve kendi amaçlarına çok profesyonel olmayan, çünkü bizim de yaş aralığımız on dokuz yirmi bir arası olduğu için kendi yaşlarımızda bir şeye başlanmaya merak sarmış ama o işte henüz profesyonel olmayan insanları, e, bi-, bize pencere açsın diye, belki de bize bir fikir katsın diye. Kesinlikle hiçbirimiz bir konuda profesyonel olmak zorunda değiliz. Ama her konu olabildiğince fikir sahibi olursak eğer bizim hayatımızı bir şekilde kolaylaştıracak diye düşünüyoruz. Ve
Evet, bir de mesela, emm, biz her konuyu biz de bilmiyoruz tabii ki ve burada konuşurken şey diye de düşündük, hani, biz de bir şeyler öğrenelim, bu neymiş, bizim de bir fikrimiz olsun o konu hakkında. Yani bir yerde duyduğumuzda, "A, bu neymiş?" demeyelim de her konu hakkında profesyonelce bilgilerimiz olmasa bile en azından bu neymiş, onu bir bilelim diye düşündük ve bunu da hem biz öğrenirken hem de bunu dinleyen olursa, yani sizler öğrenirsiniz diye düşündük.
evet ve tekrar şu detayı belirtmek gereği <laughs> duyuyorum. Önemli, yani ciddi bir şey beklemeyin. <laughs> Onu söylemek istiyorum.
<chuckles>
Çünkü rastladığımız birçok podcast gerçekten insanlara bir şey katmak için yeminli podcastler neredeyse. Ve bizim yaşımız belli. Ee, <laughs> durumumuz belli. Bizimki daha çok mukbang.
Engin, beni neden küçümsüyorsun?
Hayır, dur bir dakika. Bizimki daha çok mukbang tadında.
<chuckles>
Görüntüsüz mukbang ve yemeksiz mukbang.
Bak,
Eee, podcast'in sıklığını Neptün anlatabilir. Ne ne zaman yayınlayacağız?
vallahi onu bile ben bilmiyorum ama.
<chuckles> Evet, arkadaşımızın konuyla alakası bu kadar.
<laughs> Ben evet o kadar bilmiyorum.
<chuckles>
Cuma günleri miydi acaba?
Evet, cuma veya cumartesi diye karar vermiştik.
Cumartesi değil mi?
Biz de tam karar vermemişiz bu arada.
Evet,
Ama siz
Artı jüri
yalan.
bunu ne zaman dinliyorsanız.
haftası. Evet. Ve şu an dinlediğinize göre jüri haftası ve bu tarz bizim için önemli bir faaliyette bulunamayacağımız, kendimizi bir şeye endekslediğimiz haftalarda bizden podcast beklemeyin arkadaşlar.
Evet. Ya, ben kısaca şöyle söyleyebilirim. Biz her cumartesi günü ya da cuma günü ama büyük ihtimalle cumartesi günü olacak, bir bölüm yayınlayacağız. Ama, eee, o işte, okuduğumuz bölümde jüri olduğu için ve bilenleriniz bilir jüri haftalarının ne kadar yoğun olduğunu. O zamanlarda kendimizi daha çok, eee, ödevlerimize, projelerimize vermek istediğimiz için büyük ihtimalle o haftalarda bölüm gelmeyecek. Onun dışında her zaman gününde, eee, platformlarımızdan bölümlerimizi dinleyebilirsiniz.
Bu arada jüri ne demek? Hani bu O Ses Türkiye'deki jüriden mi bahsediyorlar diyenler olacaksa eğer, o konu içinde yani Mimarlık Fakültesi hakkında da bir bölümümüz olabilir.
<chuckles>
Evet, buradan da bir konu çıktı.
Evet. Zaten <chuckles> zaten Instagram'da sürekli sorular soracağız.
Aynen öyle.
Yani sizinle çok, emm, etkileşim içinde olmayı istiyoruz. Konularımıza sizler de karar vereceksiniz.
Katılımınızı bekliyorum.
Evet.
Ben hiçbir podcast'te, e, anket sonucuyla bir konu seçildiğini görmedim açıkçası.
Ben de görmedim.
Evet, biz
Biz o yüzden ayrılalım.
Farkımız tarzımız olacak.
Öyle.
Ve son şey de söyleyebilir miyiz? Biz çok amatörüz. Yani bu biz sadece hatta, eee, Ng ve ben daha çok. Biz daha çok podcast dinliyoruz ama hayatımız boyunca hiç böyle bir şeyin içinde değildik. Bu yüzden gerçekten lütfen bizi dinlerken, eee, bunu düşünün. Yani biz çok amatörüz ve kendimizi bu süreçte geliştirebileceğimizi düşünüyoruz. Bunun için şimdiden özür dileriz.
Aynen.
Özel,
Buraya kadar dinlediyseniz helal olsun. Bizim hakkımızda, ım, birçok bilgiye daha sonraki bölümlerde ulaşabilirsiniz.
evet ve çünkü
Evet.
Evet.
üçümüz aslında e, benzer fikir, benzer hayat görüşlerine sahip fakat üç farklı perspektife sahip insanız. Yani birimizin bir konu hakkında fikri varsa diğerimiz o konu hakkında hiçbir şey bilmiyor ya da az bilgiye sahip olabiliyor.
Evet ya.
Aslında üçümüz de eşitlenmiş olacağız bu sayede.
Evet.
Evet, bir de şöyle bir şey var. Aslında hepimizin, eee, o, hani, hayata bakış açısı çok farklı ama mesela hepimizin, hani, bö böyle bir hayat görüşü olur ya, şu şöyle olmalı, bu böyle olmalı. Aslında hepi üçümüzün de bu ortak. Sadece hepimizin yöneldiği yönler çok farklı. Ya, aslında birbirimizden çok farklıyız ama birbirimizin çok benzeriyiz.
Bir de üçümüzün ortak bir noktası ön yargılı değiliz. O yüzden her konuyu rahatça aslında konuşabiliriz burada.
Evet.
Matematik dışında belki.
<chuckles>
Arkadaşlar, Mimarlık Fakültesi bölümümüzü yayınladığımızda lütfen dinleyin. Ee,
Evet, o da konumuz olacak.
ön yargıları yıkmak için değil de birazcık da ön yargılı olacaksınız o podcast.
Ya, hayır, hayır.
<chuckles>
<chuckles> Şu an arkadaşımız espri yaptı.
<chuckles>
<chuckles>
İyi bilgi.
Öyle arkadaşlar. Bir, bir sonraki bölümümüzde görüşmek üzere o zaman.
Evet. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.
Ve dinlemede kalın.